Merhaba arkadaşlar. Bugün Puşkin Müzesi'ndeyiz.
Wow. Hafta içi olmasına rağmen çok kalabalık. 1739 yılında mı doğmuş?
Vay canına!
Aa, ablam ne kadar tatlı.
Nicholas.
Heykeller burada da var güzel. Bu kimmiş? Bakalım ona. Kardeş ne yapıyorsun ya? Selamünaleyküm. Bugün Puşkin Müzesi'ni gezeceğiz.
Müzeler sessiz gezilir.
Sessiz mi gezilir?
Sessiz.
1912 yılında açılmış. Moskova'nın en ünlü müzesi. Giriş 650 ruble. Çarpı 3 desek 80 bin 6 kere 3 250 lira falan giriş.
Niye 3?
Güzel bir yer. Musunuz ya? Efsane sanat eserleri. Çok güzel bir video çekebiliriz burada. Ama inanılmaz bir sessizlik var. Tabloların tarihleri. Bakalım nerede? Bununkini göremedik.
3. yüzyıl.
3. yüzyıldan 13.
13.
yüzyıldan bir haç.
Ahşap.
Şöyle. Of. Mükemmel bir yer.
Ahşabın üstüne metali böyle şey çivilemiş gibi detayları o kadar güzel ki.
Genelde Yunanlar Mısır mitolojisi. Geç.
Böyle bir şey de çeksene. Ah. <laughs>
Geç çekeyim. Ne güzel bir fotoğraflaşacağız aynı zamanda. Hem video hem fotoğraf. Böyle çekelim güzel. Bir iki poz. Mısır ve Yunan üzerine genelde bu müze hep İkinci Dünya Savaşı'nda alınmış eserler. Bakalım mozaikler. Wow.
My God! Wow!
Yazıyor. Kime ait oldu? 13. yüzyıldan bu da. Head of the Madonna ait. Nasıl güzel. İlk kez geldik biz oraya. Kulaklık da veriyorlardı gerçi. Kulaklık da alabilirdik. Ve inanılmaz kalabalık. Hafta içi olmasına rağmen çok kalabalık.
Ya şu yakışıklılığa bakar mısın?
Bak bak!
Şu yakışıklılığa bak ya.
Ne kadar tatlı. Neymiş adı? Şurada yazıyor. 1739 yılında mı doğmuş?
Vay canına!
Buyur.
Aa, ablam ne kadar tatlı.
Douglas. Bu da Peter.
Hı hı. Şöyle.
Douglas.
Bunlar nasıl bir yaşlar? Heykeller burada da var güzel. Bu kimmiş? Bakalım ona. Sleeping. Çok güzel heykeller var. Şöyle. Bunu biraz sessiz çekeceğiz. Müzikle izleyebilirsiniz artık. Güzel böyle gidiyor. Şöyle bakalım. 1901 yılına ait. Çok büyük bir müze. Her odasında ayrı bir sanat var. Bakar mısınız ya? Gerçekten çok iyi. Şöyle gezelim. Bunlar Yunan mı? He? Lan Yunan. Ne yapıyorsun lan Yunan?
Orijinal yeri başka yerler.
Evet, orijinalleri burada değil o müzede. Roma'da diyor. Şurada yazan zaten Roma'da. Bunun orijinal Roma'daymış. Burada bizim Truva'da varmış. Şöyle. Galleria dell'Uffizi Florence'de. Genelde İtalya'da. Mükemmel ya. Çok iyi. Şöyle. Güzel tabii ki çekmeye devam edelim.
Şapkada çeker misin?
Bakar mısın şunlara?
Altın.
Efendim evet. Şöyle. Güzel yer ya. Şöyle mükemmel bir görüntü. Wow.
Çok güzel.
Genelde zaten Mısır ve Yunanlılara ait heykeller hep. Kardeş ne yapıyorsun ya? Selamünaleyküm. Gezmeye devam ediyoruz. Rönesans zamanından bir kalıntılar var. Şimdi onları gezeceğiz. Bakalım. Wow. Top version. Alman. Tipe bak. Güzel. Çok güzel, değişik.
Evet. Burası da bayağı iyi. Kalabalıktı aynı zamanda. Wow. Şöyle tavanı da çekelim. Bayağı güzel. Pushkin Müzesi. Böyle. Oğlum bu bizim Truva değil değil mi? Değil. Bizim de burada Truva atımız varmış. İkinci Dünya Savaşı'ndan aldığımız. Onu bulmam lazım. Atım nerede lan? Atımızı almaya geldim. Turlarla da geliyorlar. Rehber anlatıyor. Bizim at var burada. Atı bulmam lazım. Truva atımız varmış burada. Çok güzel bir görüntü ya. Bize bizim atı bul. At lazım. Yazıyor mu? Ne yazıyor? Orijinal neredeymiş?
Ahşap üstüne boyama.
Almanya'da orijinali. Çok güzel ya.
Ay,
Şöyle. Aa, burayı arkadan göstermemişim. Şurayı böyle.
tavana falan baksana ne kadar güzel yapmışlar.
Evet.
Mimarisi harika.
1912 yılında sen bunu nasıl düşündün demezler mi adama?
Işığı nasıl alırım?
Evet, baksana.
Nereleri karanlık yapmam gerek?
Görüntü, açı çok iyi. Odalara gezmeye devam edelim. Çok fazla oda var.
Şimdi olsa vallahi yapamaz.
Yapamazlar. Ve çok fazla oda var. Milyon tane tablo var.
Bunlar hep örnek örnek.
Evet, hiçbirinin orijinali yok burada herhalde.
Gör.
Böyle gidiyoruz. Her yerden bir odaya giriliyor. Şöyle. Şöyle gezelim.
Hı hı.
Bakalım Van Gogh'un eserleri vardı. Kulaklık numaraları falan da yazıyor. Bilgilendirilmek isterseniz diye. 801 numaralı tuşlayınca bu tablo hakkında size bir bilgi veriyor. Efsane bir eser ama. Kiminmiş? Van der Eeckhout. 1621 yılında yapılmış. Nasıl bir eser? Şuranın güzelliği. İstişah mıydı? Neydi lan? İstişamı mıydı? Ha, ihtişam mıydı? İhtişamı.
Bildiğimi unuttum.
Bildiğimi unuttum. İhtişamı. Gerçekten büyüleyici. İlk kez geldik biz de buraya ve çok güzel. Şöyle bakalım, devam edelim. Eserler mükemmel. Bu kim?
Yazıyor. Şöyle.
Gördün mü? En çok kadınlar var.
Evet. Çok güzel ama. Şöyle gezelim. Wow, bu tablo da güzelmiş. Şundan bir tanesini verseler evime hediye. Ne olur ki? Güzel. Bir tane seçme hakkın olsa hangini seçerdin?
Değil mi?
Hı?
Değil mi?
Ben de seçemezdim galiba. Hepsi birbirinden güzel. Çok güzel gerçekten. Wow. Bu ne lan? Sen onu nasıl akıl ettin o zaman da çizdin böyle bir şey? Bu kimmiş? Burada genelde Van der Hels. Yani video çekmek yasak olabilir diye gimbal'da çekemiyorum. Kıpırtıyorsa da artık affola. Of, çok iyi değil mi? Duruşa bak be, asalete bak.
Bak ellerine bak, yüzüne bak. Elleri böyle kadın eli gibi. Ne kadar naif duruyor.
Çok gerçekçi çizmişler. Ne zaman çizmişler bunu? 1635 yılında sen bunu nasıl çizdin? Vay anasını ya. Gezmeye devam ediyoruz. Bu ne? Çıplaklar kampına mı geldik? Barbarlar. Kelleni uçururum. Çok değişik. Enteresan. Burası da güzel. Değişik barbarlar niye böyle çıplak? Ama çok güzel gözüküyor. Bunlar hepsi çıplak. Arta kalanları yukarı koymuşlar bize. Bize şu an story atmak için. Ne yapıyorsun? Fotoğraf mı seç? Wow. Çık çık çık.
Bagi Family.
Hemen yolla. Bunun kolunu kanadını kırmışlar. Yazık. Vallahi kolunu kanadını kırmışlar. Uf. Bu ne? Wow. Oğlum bu erkek mi kadın mı? Bu ne mi?
Bu ne bu? Deniyor mu bu? Dangalak mı bu? Ne bu? Anlamadım ki.
He, ölü öndeki. Değişik. Adam intihar. Gel. Çok güzel ya. 2009'da yapılmış piyano.
Carlos Perseus. Gene bir İtalyan. Roma'ya ait. Şöyle devam edelim.
Tövbe estağfurullah. Her bölüm ayrı müze olur. Ama bir bir heykel var.
Lan bu ne? Wow.
Hmm.
Şöyle bir döneyim. Şöyle wow. Güzel. Kıyak. Beğendim. Barto bunu beğendi. Yunan mı bunlar? Yunanlı kardeşlerim. Amen o. O nasıl tabut lan? Wow. Mükemmel görüntü. Her yeri ayrı bir yer. Neymiş bu? İtalyan. O da İtalyan. Yatıyor. Adamın yatarken heykelini yapmışlar lan. Neymiş bu böyle?
İtalya'da.
Özel, orijinal İtalya'daymış.
Mesela Floransa'da yapılmış. Lastik'te öncesinde mermer.
Orijinal mermermiş. Bu da çakma.
Bu mermer değil. Mermer şey.
Merter iş. Şöyle devam edelim. Oy. Her yerinde ayrı bir detay var. Ellemeyin diyor. Tamam. Anam burada da biri yatıyor. Kalk geldik. Alo. Geldik. Adam kılıcıyla yatıyor. Devam edelim. Vay.
Çok büyük bir müze. Her bölüm için ayrı bilet alıyorsunuz bu arada. Burayı gezmek için. Burası ne için? Art mı geçiyordu? Art olarak mı geçiyordu burası? Her bölüm için ayrı bilet alıyorduk. İster internet üzerinden ister burada bilet alabiliyorsunuz. Şu an sakin olduğu için büyük ihtimal. Biz buradan aldık, hemen girdik içeri. Wow.
Нет, мы тут
Orayı görmedik. Abi biz bu nasıl bir yer ya? Sürekli odadan odaya. Roman. Şuna bak. Oğlum bu nasıl saç tıraşı lan? Hı? Şöyle çekelim. Ne yapıyorsun Rocky? Bunların modeller biraz daha değişik. Arkadaş sen nerelisin? Senin nereli olduğun da belli değil. Mermermiş. Bu da mermer Roma'da. Orijinali. Çok güzel. Şöyle muazzam bir görüntü var. Sessiz olmak zorundayız. Mecbur. Ses yapmadan çekiyoruz. Yüksek sesle konuşmak yasak. Bu da Roma'da. Genelde mermer zaten bütün heykeller. Napoli. Buradakiler orijinal değil büyük ihtimal hiçbirisi. Marble Paris'teymiş. Şu abimiz. O da Roma'daymış. Bu ne lan? Bunun orijinali bronz. Napoli'deymiş. Böyle bakalım. Devam ediyoruz gezmeye. Tavanlar çok iyi, evet, görüntüsü.
Heykelleri böyle anlatan ekranlar yapmışlar. Her köşesine basınca heykeli böyle yakından, uzaktan da çekelim güzel, uzağa. Böyle her detayını inceleyebiliyorsunuz burada olan heykellere. Bu şekilde. Başka heykele geçebiliyor musun? Home yap. Evet, buradan bakıp burada olan bütün heykelleri seçebiliyorsunuz. Hepsini inceleyebiliyorsunuz tek tek. Wow. Detaylara bak. Bu ne lan? Hulk mu bu? Uzaylı yeşil adam. Değişik. <laughs> Aynı pozu versene güzel. <laughs>
Sen daha iyi yapardın. Ben yapamam. Sen yapmak ister misin?
Hayır. Şöyle başka heykele geçelim.
Bu ne? Burasında ne var?
Orası önemli, yağ bağlamış.
Hep de kaslılar.
Başka heykele geçelim hadi. Artık vedalaş.
Geçelim.
Bu ne? Mumya. Mısır. Güzon'un heykellerle aynı pozları verişi beni bitiriyor. Mısır. Firavun muydu?
Dama.
Neymiş adı?
Odejda.
Hemen başka heykel.
Adejda.
Bu neden kırık, ona baksana. Wow. Disk atma yarışı. Şş, Raki. Diske basabiliyor musun?
Olamam. Evet.
Diske bas. Wow.
Gerçekten de disk.
Evet.
Disk yazıyor. Sen buraya daha önce geldin mi?
Ben buraya daha önce geldim. Ama Rusça anlatıyor ne olduğunu.
Belki İngilizceye çevrilebilir.
Çevrilmiyor bence. Wow. O ne lan? Alo. Teyzem sandalyede oturuyor. Adam mı bu erkek? Kadın mı? Bu da böyle değişik bir yer.
Jest.
Bu da böyle değişik bir oda. Şöyle kırık bir vazo var. Büyük ihtimal çok eski olduğu için kalmış oraya. Ama buradaki şeyleri inceliyoruz. Orada. Şöyle bir şey. Daş. Ulan çok mutlu. Kedi. Buradan bakalım. Güzel bak, biraz önce baktığımız burada. Minyatürü.
Minyatürü burada. Evet, şimdi devam ediyoruz gezmeye. Çok büyük burası. Ve böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Neredeyiz güzel? Puşkin Müzesi'ni gezdik.
Çok güzeldi.
Ve çok güzel bir görüntüsü var. Yorumlarını alayım.
Bayıldım.
Bence de çok iyiydi. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Paka paka.
Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Bugünler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.